Londra'nın Tuzlası. Ah, ah, ah. Londra'nın Tuzlası.
Yeni bölüm konuğumuz sevgili Kayahan mezarından kalkıp geldi. Atın beni denizlere diyor. Buyurun Kayahan Bey.
Atın. Miras.
Ne oldu sizin miras?
<chuckles> Miras için geldim ben de zaten.
Sizin ve kızınız ve genç sevgiliniz zamanında kapışıyordu. Aynı Ferdi Tayfur olanlar.
Evet ya. Ne olacak bu ünlülerin hepsi bir yerlerden hep ekstra çocuklar çıkıyor. Yeni karılar, eski karılar, onların çocukları, onların işte şeyleri falan filan bir sürü.
Ünlü olmak zor. Bir de mal varlığın çoksa hakikaten zor.
Dur. Evet. En iyisini kim yaptı biliyor musun?
Teoman. <laughs>
<chuckles> Harun Kolçak. Kedileri mi ne vardı ya? Hayvan şeyine mi bağışladı ne? Hayvansever derneği.
Kediler mevzusuna az sonra geleceğiz. Kedileri Harun Kolçak'la birlikte pis oyunlarınıza alet etmeyin.
Vallahi aletin. Adam hayır şey yani kimseyle kavga edeceğini, kimse mirası yüzünden şey olacağına hayvanlara <chuckles> hayvanlara yardım kurumlarına falan herhalde öyle bir şey vardı.
Kedilerine mama olarak mı bırakmış?
Öyle bir şey yapmıştı, bağışlamıştı sanırım.
O da rahmetli Harun Kolçak'a da tebrik ediyor. Selamlarımızı gönderiyoruz. Ferdi Tayfur bırakmış. Asıl bayağı mal varlığı varmış onun.
Evet ya, villalar falan diyorlardı.
Lan arabesk ayağına, acılı hayat ayağına <laughs> malı götürmüş rahmetli. Götüremedi.
Bana sor, bana sor diye paraları götürmüş.
<laughs> Valla en son 8-9 tane bunun bir özel villası var. Bir şey var.
Evet ya diyorlardı.
Onu da LÖSEV'e mi bir yere bağışlamış. Yani o tarz bir şeye, kuruma bağışlamış. Ondan sonra da kızı da benim babamın mallarına, mirasına kayyum <laughs> atansın diye başvuruda bulunmuş.
Nasıl olsa her yere kayyum atılıyor babamın mirasını da atayım.
<laughs> Aynen. Sonra devlet demiş ki kardeşim Ferdi Tayfur belediye değil ki kayyum atayalım diye cevap vermiş yani.
Yani <chuckles> onlar da akıllı ne yapsınlar şimdi.
Yani bir de Ferdi Tayfur'un bir oğlu buna zamanında böbreğini vermiş.
Aa, evet öyle bir şey var.
Ama sonra böbreği geri istemiş.
Yok artık. Ama o çocuk herhalde şey diyorlardı.
Mirastan herhalde pay kalmıyor.
Gayrimeşru çocuk falan gibi bir şey diyor.
Ya gayrimeşru oluyor ya. Babası belli olan adama gayrimeşru nasıl diyeceksin?
Ya şöyle annesiyle işte tam evet evlilik dışı yapmış falan.
Tamam işte ilişki dışı, evlilik dışı.
Öyle bir durum.
Macera dolu Amerika.
İşte macera dolu bayağı yapmış zaten evliyken Necla Nazır'la olmuş falan filan adam da asfını kırmamış yani rahmetli arkasından konuşmuş gibi olmasın Allah rahmet etsin de.
Yok canım, ne alakası var, arkasından konuşmuş gibi olmadık yani.
Yani ünlülerde oluyor böyle şöhret sahibi insanlarda.
Ya işte şey kötü. Şimdi mesela Ferdi Tayfur'un bayağı büyük yani arabesk camiasında.
Evet.
Ben çok hoşlandığım bir şey değil ama
Peki sen Müslüm Baba mı yoksa Ferdi mi?
bir dakika.
Hangisi daha çok şey sence senin için?
Müslüm varken diğerleri önüne. Ve tabii şimdi ya bir şey anlatıyordum yine yok Ekrem İmamoğlu Tay başladı yine kayyum mayyum bir şeyler, devlete laf sokuyorsun, hükümete laf sokuyorsun.
Öyle mi diyorsun? Okey. Ha. <chuckles> Başka ne siyaseti ya? Bırak bu işleri.
Tövbe estağfurullah.
En kötüsü de öldükten sonra bütün foyalar çıkıyor ya ortaya.
Evet ya.
Ama artık ölen duymuyor. Fakat ondan sonra diyorsun ki ulan ne hayat varmış adamda diye yani. Çok efendi gözüküyor adam mesela şeylerde.
Hı hı.
İşte beni halk yarattı.
Falan.
Yıllık telif geliri 30 milyon TL falan mı diyorlardı? Bir şey diyorlardı. Paralara bak ya.
Yani
Bilmiyorum.
millet kendini jiletliyor falan filan.
O şeyde ya, Müslüm'deydi.
Müslüm'de de işte arabeskin çoğu zaten öyle değil mi? Dram hep bir.
Yapacak bir şey yok.
Halkın hayatı dram zaten. Sen de haklısın.
Yani hayat böyle.
<laughs> Evet.
Nasıl işte adamlar Amerika'da redneckler, işte dinledikleri müziklere bak. Her hayat biçimi, yönetim biçimine göre müzikler coğrafyaya alakalı biraz işte.
Müzik de ona hayatının şekilleniyor. Evet, o da doğru. Coğrafyayla şey şekilleniyor zaten.
Bak, Turabi'nin yaptığı şarkı tutmadı <laughs> mesela yani.
Of. <laughs> Ay bir de o var değil mi ya? Adam bu şarkı diye çıkarmış yani.
Ne diyor? Sunday, Monday, Sex Day.
Sunday, Monday, Sex Day, Orgasm Day falan böyle bir şeyler diyordu.
Ya valla abi işte Survivor'a giden de kafa aramayacaksın demek ki.
Cesarete bak adamdaki. Ya zaten şey olarak yani kim ki Turabi yani.
İşte Acun abimiz
Acun sayesinde rüyamda gördüm <laughs> Acun Bey'i.
abi selam söylüyor.
Buradan selamlar.
Hull City'nin başkanı yapacakmış seni.
<laughs> Nerenin?
He?
Nerenin başkanı yapacak?
Hull City, Hull City.
Ha, Filistin.
Hull City mi diyorsunuz siz?
Ben de Filistin anladım. Ne alaka dedim. Trump Filistin'e el koyuyor.
O Filistin kankası.
Oraya mı bağladın dedim.
Sen zaten aynen bir şey olsa da siyasete girsem diye bekliyorsun.
Yo, hiç alakası yok.
Demir kelepçeleri şeylere de takmışlar. Sarkozy'ye mi takmışlardı? Kime takmışlardı?
Evet ya, adama şey <laughs> ev hapsi vermişler. Yani belirli saatlerde çıkamıyor kepçe.
Her diktatör bir gün yargılanacak mı acaba?
Öyle işte olacak.
Yok. Öyle bir dünya yok.
Yok, olmuyor işte bazıları öyle.
Hazır diktatörlerden konu açılmışken sana yeni bir
Evet, aha, yeni bir diktatör geliyor.
yok. Var olan diktatörün tekrar yükselişi.
<laughs> Ha, okey. Evet. Ha, kim olabilir acaba?
Herkesin aklına bir isim. T ile başlıyor.
Evet, tabii. Da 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 tam.
Trump.
Trump.
<laughs>
<laughs> Trump amca yine geldi.
Demiş ki transları artık erkek koğuşlarına atacağız. Yani suçlu trans bireyleri erkek koğuşlarına atacağız diye.
Adam da haklı, kadınları dövüyorlardır.
Erkek koğuşlarında sevinçle karşılanmış tabii bu haber. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Yani mantıklı mı sence? Bir eski trans birey <laughs> olarak sana yeni mi trans diyelim yoksa eski trans mı?
Ya evet, sen seversin transları.
Tabii bu haberden sonra da trans bireylere yapılacak şeylerden sonra Michael Bay, ünlü yönetmen, karar almış Transformers filmlerini çekmemek için.
İyice sıva. E,
Bu bir tepki olacak diye.
Aa, çok üzülmüştür Trump da bu olaya. <chuckles> Aa, ne yapsak Transformers olmaz diye çok acı içinde şimdi Beyaz Saray'da garibim ne yapacağını düşünüyordur. Ama şey yani Trump bu konuda haklı mı? Biraz haklı çünkü düşünsene trans bireyler bir erkektin daha önce kadın oluyorsun sonradan ama vücut şeyin bir kadına göre fizik yapın çok daha güçlü. Bu bokslerde falan görüyoruz zaten.
Neylerde?
Boks şeylerinde, turnuvalarda falan görüyoruz yani olimpiyatta falan.
He. En son olimpiyatlarda gördük işte Fransa'da Cezayirli Cansever.
Evet, kadını yani kadını yani bir kadına karşı kadını niye dalga geçiyorsun?
<laughs> Tövbe yarabbim ya Resulallah.
Cansever ne ilgisi var şimdi konuyla?
<laughs> Yani Cansever'i görünce aklıma o geldi yani Cezayirli.
<chuckles> Allah Allah.
Çünkü o da bir yere ceketle böyle ceketi giymiş tamam mı gidiyor. Cansever aklıma geliyor böyle görünce.
Allah Allah. Neyse işte. Kadınlar yani fiziksel olarak trans bireyler tabii ki de daha güçlü olacak normal bir kadından. O yüzden düşününce Trump da haklı bir karar veriyor burada. Şimdi
Peki trans bireylerin ayrı bir yere koyulması gerekmez mi? Bunların yaşam hakkı yok mu?
var tabii ki ne işte onu ya düşünüyorsa ayrı bir yere koymak istiyorsa koyabilir mantıklı.
Hayır istemiyor oğlum adam zaten demiş yani. Bu adam diyor yani kısacası.
Adam trans. Evet.
Gözümde adamsınız diyor.
Ya işte şey olmaması lazım.
Şeylerde düşüyor mesela işte Taksim'de gece yarısı mesela.
Hmm.
Transın birine laf atmışlar. Trans bunu bıçaklıyor <laughs> falan böyle yani. O böyle kadın mı olur lan falan diye.
E işte yani.
Dövmüş paramparça etmiş adamın suratını.
O da.
Ne diye? Bana laf attı. Ulan zaten <laughs> kendini pazarlıyorsun orada. Çok ilginç mesela o hayatta.
Evet. Ya işte
Ama işte mesela yılın en iyi mankeni de
trans bir birey mi seçilmiş?
Amerikalı trans birey seçilmiş. Adı da Alex Consani.
Allah Allah. Ya hem reklamını yapıyorlar, hem reklamını yapıyorlar, hem olmasın diyorlar.
Hocam woke kültürü diye bir şey var. Woke. Biz ona artık bok kültürü diyoruz.
Tamam işte.
Her şeyin duyarını.
Boka sardı iyice.
Evet.
Çocuklar çünkü bundan etkileniyor. Tamam bazı insanların tercihine şeyine karşı değiliz. Ama yani her şey çok fazla pazarlanıyor. Her şeye çok fazla karşı çıkılıyor. Yaşam hakkı şu bak. Evet yaşam haklarımızı korumak zorundayız. Koruyalım, saygı duyalım birbirimize. Kimsenin şeyine karşı çıkmayalım ama her şeyde reklam yaparak çocukları yani başka bir boyuta şey yapıyorlar, götürüyor bu sosyal medya falan bence.
Teşekkür ederiz Hadise. Bu arada o dediğim Amerikalı trans birey Alex Consani ismi.
Evet. Evet.
Bizim oyuncu Nilperi Şahinkaya var.
Bizim ha, ona mı benziyor?
<laughs> Ama aynı ona benziyor. Ayıptır benzetmesi.
<chuckles>
İnanılmaz benziyor.
Ha, şey olabilir. Kızar, kızar duyarsa
Bunu şey olmuş olabilir. Beni Nilperi'ye benzetin.
falan demiş olabilir.
Beni Türk hekimlerine <laughs> emanet edin demiş olabilir yani.
<chuckles> Türk hekimleri zaten herkes birbirine benzetiyor.
Evet.
Bakıyorsun herkesin burnu aynı, yanakları, elmacık kemikleri, gözleri. Herkes aynı. Estetiği oluyor. Vücut yapıları aynı. Türk hekimleri artık eski hekimler değiller.
Şimdi
Evet.
Şimdi ne diyecektin gene?
Bir şey diyecektim, yine unutturdum.
Bana. Aa, çok üzüldüm.
Şimdi trans bireylerle ilgili konuşuyoruz. Zaten olimpiyatların açılışında ağzımıza ağzımıza soktular ne kadar çok taşak varsa.
Evet.
Yani herkesin tabii ki özgürlük tercih karışılmamalı da.
Evet.
Da deyip de mesela direkt hemen.
Kesin tamam.
Yani abi işte şimdi geçenlerde Amerika'da bir olay oldu. Polis çevirme yapıyor. İki eleman arabada.
Hep zaten böyle ilginç olaylar Amerika'da yaşanıyor.
Abi çünkü orası işte yani o bambaşka bir dünya abi.
Kocaman toprak genişliği aynen.
Yani adamlar onun oyunu GTA diye oyun çıkarıyorlar.
Bir de her eyalette.
Amerika'yı yapıyorlar işte yani oyun.
Evet. Yani bir de
Gerçekleri yansıtıyor. Ya dünyanın göt deliği Amerika aslında bakma.
evet her eyalette saçma sapan olaylar oluyor bir de.
Ama işte eyalette eyalete fark oluyor.
Yasaları farklı.
Onu anlatacağım. Beklerseniz sevgili Kayan çevirme yapıyor.
Buyurun beyefendi.
Çevirmede tabii ki de işte
Ne çıkıyor? Transbirey mi çıkıyor?
kimlik, ruhsat, ehliyet, zart işte neyse o belgeler onları istiyor.
Ha.
O kadar bilmiyorum ki. Onları istiyor. Eleman çıkartıyor işte. Bir saçma sapan bir kimlik veriyor.
Hı hı.
Diyor ki yani bu ne kimliği falan diyor.
Kediler Derneği'ne üye falan.
Hayır, adam diyor ki ben kendimi kedi olarak
<laughs>
görüyorum. Ben bir kediyim ve işte şu eyalette atıyorum işte bilmem ne eyaletinde bana bu ID hakkı verildi ve ben bunu kullanıyorum.
Yaklaşmışım. Öyle bir yasal hakkım var diyor.
He, polise uzatıyor. Polisi diyor ki ya oradaki eyalette veriyor olabilir ama şu an farklı bir eyalettesiniz. Orada işte hepsinde farklı ya.
Hı hı. Hı hı.
Bu burada geçerli değil diyor. E sen bana saygı duymak zorundasın diye başlıyor eleman, tamam mı? Adam herhangi bir şey dediği yok yani herifin.
Hı hı.
Tamam hani bazen polisler çok ofansif oluyorlar.
Evet.
Adam sadece o kadar akıllı bir polis ki çok güzel konuşuyor. Tamam diyor, yanınızdaki arkadaşın da kimliklerini alayım diyor. O da veriyor. Bakıyor işte orada bir hayır ya 12 normal.
Onunki de değişik mi? Ha.
Ama şey var böyle bir elemanın kenarında da böyle bir ip gibi bir şey var.
Hı hı.
Bu ne burada falan diyor. Adam şüpheleniyor yani bunlardan.
<chuckles> Siz ne ayaksınız diyor.
Bu da diyor ki ben onun sahibiyim diyor.
Oo,
Adam polisin orada bir bakışı var böyle ne amına koyayım ya <laughs> falan diye bakıyor. Ben onun sahibiyim, o da kedim falan diyor. Evet diyor, ben kedisiyim falan diyor böyle. Polis şimdi anlatmaya çalışıyor, tamam mı?
ne kafalar var.
Yani bakın sevgili arkadaşlar ne kullandığınızı bilmiyorum. Sokacağım bu bok kültürünüze falan diyor yani içinden büyük ihtimalle. Yani surat ifadesi o.
Hı hı.
Adam yasal olarak anlatıyor. İşte şu şu kanununa göre şuna göre bu eyalette ya erkeksin ya kadınsın falan diyor, tamam mı? Ona göre verilen kimliklerde sizin resmi bir kimliğiniz olması lazım geçerli olması için diyor.
Bir. Hı hı. Sizi tanıtan belge olması lazım.
O yüzden diyor işlem yapacağım diyor size diyor şimdi diyor. Ben diyor kediyim ama falan diyor, tamam mı? Peki o zaman yani ısrar ediyor, bayağı konuşuyorlar böyle. Ben kediyim işte böyle diyor.
Ben
Bu benim vatandaşlık hakkım bilmem neyim. Adam da diyor ki tamam o zaman diyor. Bu seni aynen işte o hayvanlarla ilgilenen bölümün adı neydi?
seni bir baytara mı götüreyim diyor.
Unuttum.
Veterinerlere falan.
Onlar gelecek, onları alacaklar. Siz şimdilik arabanızı burada bağlıyorum diyor. Bunlar şok oluyorlar tabii. Abi niye şok oluyorsun?
İyi yapmış.
Ne bekliyorsun ki yani?
Yani mantıklı işte.
Bu tarz bu şekilde olan böyle artık boku çıkmış. Kendimi şu hissediyorum, bu hissediyorum falan şeklinde.
İşte.
Yani bu olduğu sürece maalesef üzgünüm ama Trump gibi düşünmeye başlayacak insanlar yani.
Ya düşünmekte haklı oluyor.
Üzgün de değilim ama.
Kendinden şey oluyor insan. Yani tamam da sen kedi olsaydın kedi olarak doğardın. Sonuçta insan olarak doğduğuna göre.
Abi konuşmak bile saçma. <laughs> Yani şu cümlelere bak ya.
Evet, yani bu yani çok şey bayağı absürt yani o adamlar artık nasıl bir kafada yaşıyorlarsa kendilerini köpek yapmaya çalışan vardı bir tane de Japonya'da mıydı neredeydi?
<laughs> Geri zekalı ya.
Ameliyatla köpek olmaya çalışıyor falan. Ya mal mısın sen? İnsan kendi vücuduna o kadar zarar niye vermek isteyebilir ki?
Bir de şey grupları falan vardı. Önceden Facebook biraz şeydi yani, bu kadar artık dedelerin, ninelerin güller paylaştığı bir yer değil ilk çıktığı zamanlarda. Orada gruplarda şeyler vardı yani. Biliyorum, hatırlıyorum. İşte ben sol kolumun vücudumda fazlalık olduğunu düşünüyorum. İşe yaramadığını düşünüyorum.
Kesin.
Kesilmesini istiyorum falan. Hani bunun için özel deep web muhabbeti gibi böyle işte gizli gruplarda belli doktorlara para verilip kollarını işte bacaklarının belli kısmını kestirenler vardı.
Evet. Evet. Hı hı. Saçma sapan şeyler dönüyor ya.
Tabii bunlar çok düşmüştü internette o zamanlar. Ve adam rahatladığını falan söyledi. Oh kolumu kestirdim ama rahatladım lan falan diyordu.
Mal.
Artık sadece sağ elimle 31 çekeceğim <laughs> falan diyordu yani.
Hayatın ya ne kadar saçma. Ya insan anlamıyorum. Yani belki
Hocam duyar kasmak, duyar kasa kasa artık boku çıktı yani bu işin.
evet her şeye çünkü okey o insan hakkı şu hakkı diye diye gerçekten bazı şeylerin boku fazlasıyla çıktı kesinlikle.
Woke kültürü ya. Evet. Hayır olandan da bu sefer insanlar ön yargılı yaklaşacaklar. Şimdi işte gay olabilirsin, lezbiyen olabilirsin, aseksüel olabilirsin.
Evet.
İşte bir dünya şey var.
Yani bir sürü açıklama terimleri var onların ne olursan ol.
E tamam okey, okeyiz ama şimdi kendini kedi hisseden adamdan cidden gay olduğunu bildiren bir bireyin nasıl aynı yerde yargılanmasını bekleyeceğiz ki yani?
Aynı kategoride olması. Evet.
Bu kendini adam zaten gay olduğunu açıklamak için toplumda bir baskı hissediyor.
Ya işte. Evet.
E çıkıyorsun sen diyorsun ki ulan ben de kediyim. Oğlum adam zaten mücadele veriyor gay olduğunu veya lezbiyen olduğunu anlatabilmek için.
Evet.
Sen onun evet abi olanı mahvediyorsun yani.
Sen oraya başka bir şey sokuyorsun. Bunu da iteleyeyim falan.
Bence ben böyle düşünüyorum.
Evet yani tabii ki ne? Çünkü
Trans bireyler hakkında da böyle düşünüyorum. Kadınların hakkının yendiğini düşünüyorum. Olimpiyatlarda yarıştı işte abi.
evet. Ya o işte az önceki söylediğim şeye geliyor.
Ama hiçbir feminist çıkıp da abi konuşmadı.
Ya işte
Dayak yiyen kadınların hakkını hiçbir kadın konuşmadı yani.
insan hani özgürlüğe şey yaptıkları için güya. Hani bu özgürlükten ziyade eşitlik hakkı değil aslında.
Saçmalık yani.
Eşit olmuyorsun. Çünkü sen trans bir birey olsan benimle düşünsene ben senin yarın kadarım yani nasıl eşit koşullarda yarışabiliriz ki?
Ya abi işte aynen öyle.
Olmuyor yani öyle bir eşitlik yok yani. Fiziksel olarak bu şey değil zaten.
Olimpiyatlara katıldılar işte abi.
Evet.
Var yani bir tane değil bunlar. Bunlar 5-10 tane.
Bir sürü var evet.
Amerika'nın kolej liglerinde var.
Yani
Amerikan futbol liglerinde.
evet. Her yerde var ya dünyanın her yerinde.
O adam Amerikan futbolu oynamış. Hayvan gibi ya. Ondan sonra işte orada bırakmış.
Gitmiş başka bir
Kadın olduğuna karar vermiş. İşte kolej liginde devam ediyor ama basketbola geçmiş. Oğlum senin o kadın yani o kadını parçalıyorsun da zaten.
Kadınlar ne yapsın sana? Evet. Öyle oluyor zaten. İşte o bir eşitsizlik yani. O yüzden o zaman trans bireyler için de ayrı bir kategori açmanız lazım.
Ya açsınlar. Okey yani.
Açsınlar.
Tamam onlar yarışsınlar yani.
O zaman okey. Evet, o zaman eşitlik sağlayabilirsin hani o. Ama diğer şartlarda kesinlikle öyle bir eşitlik olduğuna inanmıyorum.
E tabii yok abi kadına eziyet ediyorsun yani.
Evet.
E adamla yarışacaksa zaten o zaman diyeceksin ki sen erkeksin.
Yani. Evet ya aynı şey kadın trans birey için de geçerli. Kadın erkek oluyor ve sen diğer bir bireyle yarışıyorsun ve aynı şeye sahip değilsin konusu.
Ya küçük yaşta verilen ilaçlardan oluyor.
Evet.
İşte o hormonları öldürüyorlar falan diyorlar da. İşte bu en yakın örneği bu Cezayirli kadın vardı Fransa olimpiyatlarında.
Evet. Kadın filan dediler ona.
Niye ses çıkarılmadı falan diyorlar, tamam mı? Raporu var yani.
Evet.
Bu daha önce de men edilmiş.
Evet, daha önce men edilmiş ama şey de diyorlar, kadın doğmuş falan diye durmadan ısrarla öyle diyorlardı.
Hayır abi, bildiğin buna yapılan bütün testlerin hepsinde bunun erkek olduğu çıkıyor ortaya.
Testlerde erkek. Belki doğduğunda iki cinsten işte öyle bir durum olmuş olabilir mesela.
Ya belki çift cins olabilir, bilemiyorum, bilmiyorum ama buna yapılan testlerin hepsinde bu evet bu erkektir, bu yarışamaz diyorlar yani.
Testosteron oranı daha yüksek çıkıyor yani.
Fransa'da nasıl yarıştı diyorlar. Abi Cezayirli yani Fransa Cezayir ilişkisi.
Sömürgesi altında yani o yüzden ya
Onu diyorum yani. Tabii ki de göz yumacak. Bu planlanmış bir şey de olabilir zaten.
olabilir tabii ki.
Zaten olimpiyattan sonra kıs kıs gülüyorlar. Bir yerlerde bir oturumlar yapıyorlar. Bildiğin av hareketleri falan diyorum cansever gibi yani gözüküyor ama ceketi giydikten sonra adam memati gibi oluyor yani.
İşte
Yazık kızları dövüşüyor falan görüyorsun. Abi bu bayağı alakasız.
ay nasıl ağlıyordu yazık. <laughs> Nasıl ağlıyorduk şey yapan gülüyorum da şeyden sinirden yani.
Rekabet yok yani. Tabii sinirden gülüyorsun <laughs> zaten şu an.
<laughs> Hayır kadıncağız şey yani vurdu neye uğradığını bilmedi yani.
Hey feministler.
Duyun sesimizi.
Abi hiçbir şey demedi kimse. Dünyanın yıkılması lazım.
Feministler hangi birine ses çıkarsın artık?
Ya o da ne hangi birine? Asıl bunu ses çıkaracaksın.
Ay, yani evet.
Senin kadın olduğunu Kadın olduğunu iddia eden birisi ortadan kaldırmaya çalışmış yani. Bu böyle daha büyük skandal var mı?
Hmm, evet.
Hadi erkekler yaptığında ortaya kalkıyorsun.
O açıdan bakınca. Evet.
Ama sen hem cinsinin olmaya çalışan birinden darbe yiyorsun yani. Saçmalığı en büyük daniskası. Feministler derhal kayyum atansın.
Hmm. Bu olaya
Hemen bunlara da kayyum atansın.
<chuckles> feministlerin başkanlarını artık değiştirsinler değil mi? Senin gibi bir birey getirsinler. <chuckles> Feminist hakkını savunan.
Trump ya işte abi bak böyle şeyler olduktan sonra insanlar biraz kendini geri çekecekler maalesef, böyle olacak yani.
Trump daha kim bilir acaba neler çıkaracak.
Trump abi işte şeyi yükseltecek şimdi, sınırlarını.
E zaten onları biliyoruz sınırları içeri.
Bunlar hepsi şu an Türkiye'de her insanın, bizim de düşündüğümüz, hatta ben de düşünüyorum Türkiye sınırlarının daha fazla önlem alınması gerektiğini.
Alınması gerek evet her İngiltere için de geçerli bu.
Şimdi şu şeye bak.
Fransa için, Türkiye için de.
Trump işte Fransa'daki dal yarağın adı neydi?
Hı hı. Macron.
Ha, o.
Hı.
<laughs> Türkiye'deki şeyin beyefendinin adı malum kişi. Ondan sonra şeyi devirdiler.
Kim? İsrail.
İran'dakini.
Ha şey Suriye'deki Netanyahu zaten best friend'i şeyin.
İsrail'de var. Netanyahu muydu? Rusya'da var. Çin oradaki buradaki. Bak hep aynı tip adamlar burada görüyorsun değil mi?
Evet. Diktatör.
Ama biz hep diyoruz ki bunlar, bu adamlar bu dünyayı yönetiyorlar. Nasıl yönetiyorlar? Oğlum demek ki dünya böyle yönetilmek istiyor.
Evet. Yani bazen diktatörlük olması gerekiyor ki bazı şeyler.
Dünya bunu istiyor yani. Ama işte adamın elindeki güç üçgen 5'e çıkınca adam da kontrolünü kaybediyor. İşte fazla güç.
Ah ben ne yapacağım?
Bana verseler ben de yaparım abi.
Evet fazla iş. Herkes elinde işte. Şöyle bir şey var zaten en şey olmayan.
Seçmeyi de kaldırırım mesela. Ben kendim karar veriyorum. Lan padişahlık hesabı devam.
Ha, zaten öyle oluyor. Bazı bir yerlerde oluyor yani şu anda.
Ne olacak zaten? Ben bildim bileli Putin var. Mesela.
Evet, Putin var. Mesela şeyin başkanı da Azerbaycan'da da aynı adam var yıllardır.
Neydi onun da?
Aliyev şey evet ne Aliyev evet yıllardır o var yani.
Aliyev mi? İbrahimov diyecektim az da.
Bu da bir diktatörlük yani şey çünkü <chuckles> adam yıllardır şey yapıyor.
Yok be, ne alakası var ya.
Bir Türkiye'de değişiyor sistem <chuckles> şey oluyor seçim oluyor.
Ya sözde. Sözde oluyor işte.
Seçim oluyor.
Ona da kayyum atasınlar da. Hocam Rusya'ya kayyum <laughs> atansa ya böyle uyuz olduk Rusya'ya.
Olur. <chuckles>
Ulan oraya da bir kayyum atayalım ya.
Putin'in yerine Trump diyebilir ama <chuckles> yakında öyle bir şey der vallahi. Çünkü diyor ya şey <chuckles>
Yok. O kadar değil. Hocam o kadar değil hocam.
<chuckles> şey diyor ya işte bize versinler şeyin kontrolünü Filistin'in şeyini biz hallederiz diyor ya. Filistin'le ilgili bir şey dedi ya.
Trump da şey dedi ya, Kanada
Kanada'ya da zaten şey düşüreceğiz.
eyalet olmayı kabul ederse vergiden affını vereceğim falan filan aynen.
<chuckles> Adam
Yaşıyorlar abi bir şeyler ya. He diyeceksin, ellemeyeceğim bazı yani.
o yanında da Elon var. Elon de ayrı bir şey zaten. O da ayrı. Her gün yeni bir şey çıkartıyor.
O biraz hayal kırıklığına uğradı ama şimdi.
Niye? Ne dedi?
Bazı konularda frenliyorlar onu. Onun istediği gibi olmadı bazı şeyler de.
Ne olacaktı? Trump işine bilgisen olmuş.
Bill Gates.
O da mı yeni bir şeyler çıkar?
Aman boş ver. Bu kadar siyaset yeter. Daha fazla girme. Yoksa sen
Evet ya. Kendimi kontrol edemiyorum.
yani biraz daha gidersek Halk TV'ye falan gidecek yani iş yani. 10 gündür içeride.
Neyse geç oraya.
Trump'ın bu kararını kısacası destekliyorsun yani.
Ya işte evet bazı şeylerde haklı diyorum.
Kısaca uzatma. Evet mi hayır mı?
Çünkü eşitsizlik olduğunu düşünüyorum.
Destekliyor musunuz?
Eşitsizlik olduğunu düşünüyorum. Trump'a hak vermiyorum her konuda.
Tekrar son kez soruyorum. Destekliyor musunuz kararını, desteklemiyor musunuz?
Ya ayrı şey yapsın.
Allah Allah kardeşim.
Ama söylüyorum.
Destekliyorum ya da desteklemiyorum diyeceksin.
Bu konuda destekliyorum.
Evet. Teşekkür ederiz. Bunu diyen Hillary Clinton da kırmızı kart göstermiş zaten <laughs> Trump'a.
<laughs> Nasıl böyle bir şey yapamam?
Aynen. Barack Obama da destekliyormuş zaten.
Hmm,
Neyse yeter bu kadar siyaset. Gelelim ana vatana. İngiltere.
evet. Ne olmuş?
Ya İngiltere'nin derdi olmadığı için, siksok dertlere kafayı taktıkları için Dışişleri Bakanlığı'na fare avlama görevi verilen sevgili kedimiz Palmerston 2020 yılında emekli olmuş.
Vah vah. Yerine <laughs> Türkiye'den bir şey kayyum getirselerdi.
Ya oğlum bir dur da bir Türkiye'yi hemen araya katma kardeşim. Bitti da Türkiye'yi konuştuk az bir şey burada.
Ha, söyle. Ne olmuş sonra?
Sonra yerine Özgür Özel'i getirmişler, <laughs> ne olmuş yani? Ya ondan sonra adamı yeniden adamı diyorum ya. <laughs> Kediyi tekrar yeniden göreve çağırmışlar.
Kedi.
Bermuda valisi olarak. Ha pardon, <laughs> vali olarak. İyice kafamı karıştırdın be kardeşim. Vali olmuş kedi. O hiç şaşırmam. Zamanında yeteneksiz, yeteneksiz, yeteneksiz.
Olabilir kedi. Köpek kızlar.
Lan dur bir yeteneksizsiniz <laughs> Türkiye.
Yeteneksizsiniz.
Köpek kazanmıştı ya o hesap.
Evet ya. O kadar insan.
Bermuda valisi Murdoch beyefendinin kedi ilişkileri danışman olarak yeni görevine başladı.
Hmm.
Amına kodumun çocukları.
Vay.
Tövbe estağfurullah ya. Oğlum hiçbir derdiniz yok, böyle işlerle uğraşıyorsunuz ya.
İşte adamların o halbuki o ada değil mi bir sömürü altında İngiltere'nin sömürüsü sömürü
Bermuda neresi? Ne bileyim ben bilmiyorum. İngiltere'nin oradan buradan tırtıkladığı bir yer işte. O kadar işsizler ki abi. O kadar para bol ki ellerinde. Oradan vergi, buradan vergi.
nereye koyacak?
Ne yapalım ne yapalım. O akşamını düşünmüş, ne yapayım. Amına kodumun kediyi unuttuk lan falan deyip.
Bu ne zamandır emekli bunu emekliyi bir kurcalayalım.
He. Ne izledin de o akşam mesela yani? Ne oldu da sabahına karar verdiniz kediyi tekrar geri çağıralım ya.
Kedi ama işte ülkeyi fareler basmaya başlamış ya o yüzden.
Abi ben yani o fareleri kedi yakalayabilir mi sence? Fare onun anasını siker.
Kızım valla buradaki fareler fare de değil çarptılar.
Buradaki fareler. Oğlum Splinter Usta gibi yani.
Evet kedilerden daha büyük. Ay çok çirkinler ya.
<laughs> Dört tane daha kaplumbağa olsa tamam işte nice kaplumbağalar çekersin.
Aynen. İşte onlara acaba bir muhalefet kurup <laughs> nasıl yenebiliriz onları diye <laughs> kediden.
Abi mantık ne mantık? Kırmızı kart göstererek. Abi bak senin yüzünden yine aynı esprileri yapıp duruyorum.
Ama ben bir şey demedim yani. Burayla ilgili konuşuyoruz sonuçta.
Kedi yaptığı ilk açıklamada ne demiş biliyor musun?
Yani kediye miyav demiş.
Yani Ümit Özdağ 10 gündür içeride demiş.
<laughs> Ne demiş?
Bilmiyorum ne demiş yani, bir şey diyecek hali yoktur.
Şu kedi onu şeyle tanıştırsınlar işte şu Amerika'daki kedi şey kendini kedi hisseden adamla.
Rezalet bir durum bence İngiltere için.
Belki anlaşabilirler. O zaman tercümanlık falan olabilir.
Abi ondan sonra danışmanlık falan filan da gider onlara. İyice karıştırırsın ortalığı. Bence hiç gerek yok yani.
Hmm, iyi o zaman.
Adama ehliyet vermişler. Sen ne anlatıyorsun ya? Kedi hissediyor kendini.
<laughs> Kedi ehliyet.
Gerçi ona onu yapan <laughs> danışman olarak atar yani.
Onu da yapar danışman <laughs> atanabilir yani.
Normal bence.
Evet mantıklı aslında.
Aynen.
Yeah. Maaşa da bağlanır kedi de.
Abi İngiliz'de mantık aramayacaksın yani. Bence.
İngiltere.
Neyse o zaman bu hafta yeter ya.
O zaman yeah.
Sen attın içindeki Halk TV sevdanı.
Siyaset de bitirdik ne ya. <laughs> Özlem.
Değil mi?
Aynen.
Sizin genel yayın müdürünü de <laughs> içeri almışlar.
İçeri aldılar.
Yastasınız.
Ne yapalım?
Neyse bir şey demiyorum ya.
Hoşça kalın, dostça kalın bence. Diyeceğim tek şey.
Halk TV artık eskisi gibi Atatürk kitapları falan satmıyor. Dikkat ettiysen.
<laughs> Evet.
Atatürk kitapları satıp Türk bayrağı, Atatürk kitabı gençliğe hitabı. Hepsini bir paket yapıp sadece şu kadar para falan diyordu.
Nutuk falan. Evet.
Tabii o adamlar değişti artık şimdi.
Yeterince sattılar. <laughs> Yeterince sattılar mı diyorsun?
<laughs> Tabii. Onlar da kayyum atandı diye bir yer değiştiler komple. Neyse. Halk TV'ye de geçmiş <laughs> olsun diyoruz o zaman. Özgür Özel halleder, merak etmeyin.
Hı hı, kesin.
O zaman görüşürüz.
O zaman görüşürüz.
Hadi bakalım, hayırlı Ramazanlar.
Londra'nın Tuzlası. Ah, ah, ah. Londra'nın Tuzlası.